Çiğ köftemin malzemelerini hazırlamıştım arkadaşlar. Öyle göz kararı yapıyorum ben. 3 su bardağı bulgurumuz var. Siyah bulgur. Burada da bir çorba kasesi rendelenmiş domates, bir çorba kasesi. Dediğim gibi bir çorba kasesi salçamız var. İki salçadan da yapılıyor ama ben sadece domates salçası kullanıyorum. Şöyle 3 adet orta boy soğanımız. Soğanın suyunu da çıkardım bu arada. Burada da baharatlarımız var. Tuz var. Burada da yarım su bardağı sıvı yağım var. Yağ sonradan ölçüye göre ekleyeceğim. Baharatlarımız da isteğe göre kimyon var burada. Baharatların hepsini bir yemek kaşığı koydum. Acı çok sevmediği için çocuklar sadece karabiber ve pul biber var kırmızı. Şimdi bulgurumu döküp kaynamış suyumu ekliyorum. 3 su bardağı bulgur, 3 su bardağı kaynamış su ekleyeceğim. Şimdi iyice karıştırıp üzerine kapatacağım. Bulgurlar iyice şişsin.